Tabi Muhammed suresinde bir yedinci ayet var. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, in tensurullaha, siz eğer Allah'a yardım ederseniz, yani onun dinine o uğurda fedakarlık yaparsanız, yansurküm, Allah da size yardım eder ve yusebbit akdameküm, ve ayaklarınızı sabit tutar, sabit kılar. Öyle bir garantisi vardır Allahu Teala'nın. Şimdi adam din adına hiçbir fedakarlık yapmıyor. Daha hiçbir şey yapmadan ellerini açıyor. Ya bir dakika, İyyâke na'budu Fatiha'da önce kulluk yapacaksın, fedakarlık yapacaksın ki ve İyyâke nestaîn, ondan sonra yardım isteyesin. Adam hiçbir şey yapmadan hemen yardım talebiyle başlıyor. Halbuki elleri kaldırırken, dua ederken bunun bir mantığı vardır. Hem Rabbimizin makamının yüceliğine dair bir gönderme vardır. Hem de kulun isteme pozisyonunda olduğunu gösteren bir pozisyon vardır. Bir taraftan da elini açtığınız zaman elinize bakacağınız yüzünüz olsun. Elinizi çevireceğiniz yüzünüz olsun kardeşim. Hiç fedakarlık yapmamış elin neyine bakıyorsun? Ya Rabbi bu eller ne, ne yaptı? Bu eller hiçbir şey yapmadı. Ne bir satır yazı yazdı, ne Allah için bir fedakarlığa çanak oldu. Ne oldu? Hiçbir şey yapmadı. Hiçbir şey yapmadı, ellerini açıyor.